Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün LoL oynuyoruz. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapayım? Ormanda takılıyorum kanka. You know, maymunuz ya.
Maymuşum. Maymuşum. Cheese taktiği yapacağız arkadaşlar. Şurada duracağız. Bu arada arkadaşlar yayındayız. Ben yayından kayıt alıyorum. İnşallah güzel bir oyun olur. Evet arkadaşlar geldi adam.
Ananı sikeyim.
Neyse arkadaşlar. Böyle unlucky'likler olabilir.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی؟ می‌دونستی ننه بزرگ میشم سر بازی میرم، چرا دادی تو شیرم نذاشتی من.
Bu arada ben Sion'da 6 level olduktan sonra gank atmayı seven bir adamım. Yani gank atmadan yapamıyorum.
Peki cidden adam mısın?
Evet. Ölmeyeceğim, W açtım. Tamam, çok güzel. Güzel sıçra. Ananı sikeyim. Ölmeyeceğim dedim bir de. Neyse burayı ittirelim tipimi. Öldü gerizekalı piç. Kafanı sikeyim. Kafanı sikeyim kınıkım. Tamamdır.
Kanka o taraftayım.
Bana saldırmaya çalışır hatta bence bunun ormancısı da gelir.
Biraz zamana ihtiyacım var.
Küfrettim ya çocuğa.
Ve buradaymış imiş. Haberin olsun. Kanka ölürüz bu arada.
Geldi.
Ölü.
Oh yes! Adamın dibisin oğlum sen.
Ölü ölü.
Sen adamın dibisin lan. Adam mavisine doğru gelecek.
Geliyorum mavisine.
Buraya gelecek.
Geldim.
Tık! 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 Tık!
<laughs>
<laughs>
Riske atma. TP.
Arvadını siktiğimin çocuğu.
Ya var ya böyle güzel.
Oğlum kesemeyiz onu, dur. Ultin var mı lan? Bir mide atsana ulti.
Allah! Aynen kanka. Durdurdun şu an beni.
Of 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 of.
Aynen amına koyayım, aynen. Güzel. Ben burada biraz daha can toplayayım ezik. Aa, hayır yapamadım istediğim.
Oy helal lan.
Ananı sikeyim, öldürdü. Güzel. Ben burada biraz daha can toplayayım ezik.
Ya Evelynn. Vallahi çok kaşınıyorsun be orospu çocuğu. Bu kadar kaşınılmaz yani. Ejder'e giriyorlar. Tipin yok.
Öleceğim.
Ölmüyor ya. Zararsın. Anan zarar orospu çocuğu. Of. Yoruldum ama.
Abicim bir siktir git be.
Geliyorum.
Aa. Hadi görüşürüz. Mal eşin öldü. Allah belanı versin. O sıçra ne ya? Sen kız mısın la? Allah! Ananı sik. Tamam tamam, aldık aldık.
Çok vuruyor. Bana çok vuruyor. Yardım.
Tamam sen çık, sen çık. Niye onları götürdün oğlum? Mal, mal mısın amına koyayım?
Öldü mü lan Swain? Hay ananı. Helal. Helal.
Ne kodumun çocuğu, buraya gel. Çık!
Botu atayım o zaman amına koyayım bu orospu çocukları.
Arvadını siktiğimin çocuğu.
Kanka gel gel keseceğiz.
Bekle bir dakika bekle. Gir dediğimde gir.
Çok fena ayarım bu orospu çocuklarını.
Gir.
Yazdım kadere hüsnü perişanı.
Selamın aleyküm oç.
Yardım. Ölmeyeyim. Oğlum ben nasıl ölmedim lan? Yasuo nerede?
Kara gümrük yanıyor.
Amına koyayım Sylas be. Helal.
Aa götten yiyorlar.
Allah! Arkadaşlar bir şey yapacak mısınız ya?
<laughs> Saçmalığa bak çarına.
<laughs> Arkadaşlar bir şey yapacak mısınız? Ben burada oynuyorum ama.
<laughs> Aa Sylas malı. Sylas malı.
Kafanı sikeyim Sylas.
Ona değil.
Arvadını siktiğimin çocuğu.
Ya bir dur be. Vur ona. <laughs> Ya ölüp duruyorum ya. TF yapmasak mı?
Amına kodumun çocukları.
Aa helal. Ananı.
Arvadını siktiğimin çocuğu.
Ben yazdım kadere hüznü perişanı. Sonu
Çocuğu. Ya bu nedir kanka ya?
Bundan. Yokla dönmüyor mallar.
Yasuo tutar mantığımı reis.
Yasuo var.
Bayağı dönmüyorlar amına koydum gerizekalısı.
<laughs>
Kafanı sikeyim senin ben. Trollüyor ya sadece çocuk.
Arvadını siktiğimin çocuğu.
Allah!
Bir kaldır. Of of of, çok iyi. Çok iyi. Hadi. Bitir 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 bitir. İçine.
<laughs>
Helal.
Ölmeyin abi.
<laughs> Oğlum hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Oha!
Öldürürüm hatta da.
Devam et. Sikleme devam et. Sikleme devam et.
Bu ne amına koyayım ya. Çok saçma.
<laughs> Ulti at. Ulti. Sen niye o kadar büyüksün oğlum? <laughs> Lavuğun büyüklüğe bak.
Kanka bir dakika, benim daha ölüm var. Oğlum buraya gel. Kaşar. <laughs> Sıçra aldım. <laughs>
<laughs>
Ölmüyorum. Niye oraya atıyorsun ki kardeşim adam?
Ölsün. Aa!
Sylas'ı bekle. Ultin varsa girebilirsin. Allah belanı vermesin. Ultin var mı?
Slowladım la, bir şey yapın. Yok 20 saniye.
Ultin var mı?
10 saniye.
Oğlum bırak gelselerdi buraya ya. Tamam ben bu çocukları alacağım.
Bunu da biz aldık.
Tamam öldür o çocuğu. Ananı sikeyim.
Kill aldım. Kill aldım beyler.
Tamam çok iyi. Bitiyor oyun, bitiyor oyun bitiyor.
Gel gel.
Bak şimdi hazır mısın? Kuleye vuracağım sarı.
Keseriz o.
Ama oha ya!
Vur al kuleyi.
<laughs> Vur vur hiçbir şey. Sal. Sal kuleye vur, oyun bitecek ya. Oyun bitecek, sal.
Bitir bitir bitir.
Sal bitir. Öleyim ben, öleceğim öleceğim. Ya da ölmüyorum. <laughs> Cana bak, ölmüyorum.
<laughs> Ez.
Ez mallar.
Dikil oldum sadece. Ez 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 ez.
Oçlar. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
GG.
Bence çok eğlenceli bir video oldu. Kendinize iyi bakın.
Havalısın.
Sen de biraz fazla rahatsın.
Oo. Alıyorum bunu.